Nerede sen Mirzal al? Bu tarafta Ben seni görmedim. Koku. Burada. He. Ha. Hadi gel yavaş yavaş. Aferin. Yeni <laughs> çıkar ondan min. Ve ondan düşersen ondan. Ve bundan Burulgan var ya e. burulgan ondan diye düşersen. Hadi. <laughs> Bir git. Yavaş yavaş. Elini tut. Telaş etme, Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ha, sola dön. Kalk. Elini tut. Aferin. Yeni evin mübarek. <laughs> Yeni evim. Çok yakabuğunu tomuruk. Sudu. eğleşme. Yavaş yavaş geri dön. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aferin, ayağın altına. Ayağın altına bax. Türgün bayrağı. Türgün bayrağı. Hə, bitdin. Aferin. Hə, görsə getdin. Zəbula sə bilirsən. Sudu. Su olmayan tarafına min. Ağaç Ne Aferin. Sudu. de dersen, sabah şehidi. Yumuşak, git. Tızgit. gitti, da gittik da bitti, da bitti. Gide o bir tarafa. Geldi. Gide e, enişten şey, şey tarafına, ne sanayi tarafına. Teşekkür ederim yata. Yani Demedik atamı çekeyim. De Atam da geldi.